Uzayan yolların hasret kıvrımlarında unuttuğum bir duyguydu keşkelerimin ardına saklanışlarımda kaybettiğim. Dünya denilen şu handa kendi yalnızlığımda boğuluşum ve ayrılık şerefine içen bir sarhoştum. Vedalardan hiç hoşlanmam. Ardımı döndüğümde gider, bir damla gözyaşı dökmez gözlerim. Sebep ne olursa olsun. Aramam, dönüp bakmam ardıma, sonralarında pişmanlık olur. Bir gurur olur ki dönemezsin yarına. Yüreğim taş kesip sancı tutsa da. Sonra geceye isyan başlar ruhumda. Hayatın dar boğazlarından geçer, ökselenip düşerim bir kuş gibi toprağa. Sonrasında açmak bile istemem gözlerimi hayata. Kırık umutlar batar yürüdükçe o yolda. Her biri kristal cam parçası gibi. Yara bere içinde kalır her yanım. Acıtır canımı yalnızlık. Üşütür soğuğu ayrılığın ve çarpar yüzüme aşkın isyan yükü. Yorulur beynim, nutkum tutulur. Ayrılık çanlarını çaldıran aslında benim. Neden pişmanlık adresim olur? Karanlıklara düşer umudum ayazında gecenin. Acılar içinde geceyi tırnaklarımla yırtan da benim. Çıkmaz sokaklara düşer yolum, kırılır direncim, viran olurum. Şeytan denilen o mahlukata isyan bayrağını çektiren benim.
Sabrı tüketip, isyan besleyip, al olanı kara eyleyip, aldığım nefesi inkara böyle, gördüğünü gözleyen, saklayan benim. Kızıldır, tan atarken sabaha, isyan yükümdür inan her ana. Aşkı nefretimle boyayıp kızıla, kızıla isyan yürüten benim. Kızıla isyan yürüten benim.